Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunundan olduğumuz yerde devam ediyoruz. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta ki o savaş oyunu var ya hatırladığınız. Evet, birazdan ele başlayacağız arkadaşlar. Ele başlıyoruz. Arkadaşlar ele başladık. Savaşa gidiyoruz. Arkadaşlar salak öldü. <laughs>
Ay anam. Asil.
Geliyor geliyor. Gazi olduk arkadaşlar. İkinci eli bekliyoruz. Başladım. İkinci eldeyiz arkadaşlar. Bu sefer savaşa gitmeyeceğim burada. Hatta gideceğim ya. Savaşta olur mu Allah aşkına? Ama pusacağım.
Cin midir, in midir? Sence dedem midir? Allah belanı versin. Kerzolu ker. Bizdenmiş ya. Arkadaşlar, biraz aklınız varsa bu videolar katındayken düşman geldi. Düşman kana var. Arkadaşlar şehit olmak istemiyorum. Bu halde zafer dedemin olacak. Ben kaçıyorum. Hadi eyvallah. Anana öpüyorum. Ben de ananız Allah'ımdı. Alçaklar beni öldürecek. Kapatma dur ölüyorum. Kapatma. Osman yeğenim benim. Oğlum kafamın içine sokardı. Gidin geldim. Tarlanın içinde adam mı var Allah? Gazi oldum. Üçüncü eli bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi şehrimizi değiştireceğiz. Bence bu en iyisi de bu bence de. Tamam arkadaşlar, şehrimizi seçtik. Şimdi savaşa girelim. Başladık arkadaşlar. Elimize başladık.
Arkadaşlar öldüm. İkinci yerin ortaya çıkmasını bekliyorum. Elimize başladık arkadaşlar. Üçüncü mü dördüncü mü ne? Bence buradan gideyim ya. Arkadaşlar en mantıklı adam bu. Tipini. Baksana Allah aşkına ne yapmış salak. Taşların üstüne çıkak. Arkadan renk, şuk, rok, fık. Hatta zık da yazak. Runk, şık, rık, fık, zık. Şu eşyolar. 2014 müyüz arka? 2014 miyiz? Oğlum konuşmayı unuttum ya. 2014'te miyiz? D'yi D yerine konuşmam. Bakayım bunları da öldüreceğim de. Öldürecek yer yok. Tabii ki de öldürecek yer yok salak. Bismillah, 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 bismillah. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin çünkü birazdan bombalanabilirim. Arkadaşlar ele başladım. Bismillah, bismillah, bismillah. Bitecek, bitecek, hemen bitecek. Allah çarpsın hemen bitecek. Bismillah, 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 bismillah. Allah sen bizi koru. Allah'ım sen bizi koru, Allah'ım sen bizi koru. İçeride, içeride. Oğlum kendi adamı içeride de mi? Ya bu kılıçla halledilir ya. İlla ölmemiz mi lazım? Hepimiz birleşmişiz bir adamın önüne. Arkadaşlar video bitti, görüşürüz. Oyun da bitti. Hadi eyvallah.